Metrobüsün üzerinde çıkarak beş durak boyunca aracın üstünde yatarak yolculuk yapan kişiye toplam dokuz yüz doksan sekiz lira para cezası kesildi. Mehmet Tevfik Göksu İ B B Meclisi'nde açıklamalarda bulunuyor. Mehmet Tevfik Göksu İ B B Meclisi'nde açıklamalarda bulunuyor. Mehmet Tevfik Göksu İ B B Meclisi'nde açıklamalarda bulunuyor. Mehmet Tevfik Göksu İ B B Meclisi'nde açıklamalarda bulunuyor. Mehmet Tevfik Göksu İ B B Meclisi'nde açıklamalarda bulunuyor. Mehmet Tevfik Göksu İ B B Meclisi'nde açıklamalarda bulunuyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Göksu, bugün İstanbul'un iki yılda ne kadar geriye gittiğini göreceğiz. Başkan Erdoğan Şuşa'da yapılacak okulun temel atma törenine katılacak. Binali Yıldırım Sedat Peker'in iddialarına yanıt verdi. İddialar kesinlikle iftiradır. Arda devam ediyor. Çin'de yedi nokta dört büyüklüğünde deprem. Başkan Erdoğan'dan küresel sağlık zirvesine mesaj. Başkan Erdoğan, Kuzey Marmara Otoyolu'nun yedinci Kesimi açılış töreninde konuştu. Başkan Erdoğan, Kuzey Marmara Otoyolu'nun yedinci Kesimi açılış töreninde konuştu. Başkan Erdoğan, Kuzey Marmara Otoyolu'nun yedinci Kesimi açılış töreninde konuşuyor. Thodex vurgununda Faruk Fatih Özer'in yeni görüntüleri ortaya çıktı. Ekipler tarafından Y, E, Ö, Y beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu'nun otuz ikinci maddesi gereğince emre aykırı davranış, kimlik bulundurmamaktan sekiz yüz elli dört T L ve iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun altmış sekiz bölü bir C maddesi gereğince yaya yollarında, geçitlerde veya zorunlu hallerde, taşıt yolu üzerinde bulunan yayaların trafiği engelleyecek veya tehlikeye düşürecek şekilde davranışlarda bulunmaları veya buraları saygısızca kullanmaları maddesine istinaden yüz kırk dört T L idari para cezası işlemi uygulandı. Y. E. Ö'nün görüntüleri sosyal medyadan paylaşmak amacıyla çektiğini söylediği öğrenildi.